Yeni otogarın tabii Van için güzel, daha faydalı bir iş olduğuna inanıyorum. Yani iyi ama mesafe bakımında uzak bir yer. Yani gerçekten yarı ulaşım konusunda yolcuların oraya gidiş gelişi çok zor. Yani bir tane yolcu düşünün, bir zarfı gelecek. O yolcu buradan kalkıp yaklaşık 20 kilometre bir zarf almaya gidecek. Ya da şu an mevcut kullandığımız servisler büyük ihtimalle iptal olacak. Ki iptaldi. Daha dünden bu yana başladılar. 5 yola kadar müsaade ettiler. Bir yolcunun otobüsünü kaçırdığını düşünün. Ya da belediye otobüsü oraya gidecek, onu kaçırdığını düşünün. Oraya gitmesi büyük bir maliyet. Yani çok uzak bir bölge. Çok. Yani daha yakın yerlerde, Özalp yolu tarafında bir yerlere, ne bileyim, üniversitenin veya hava Edremit taraflarına bir yere ulaşımın rahat olabileceği bir yerde yapsa bence daha mantıklı olurdu. Yani şu an hani bana göre yer olarak güzel bir yer değil. Yani ulaşım olarak yolcu bakımında güzel bir yer değil. Şimdi bizim şoförlerin 24 saatte 9 saat araç kullanma hakları var. 9 saatten sonra kullanamıyorlar. Şu an mevcut çevre yoluna girdiği zaman oraya gitmesi nereden bakarsan 1 saat sürüyor. Yani zaten ehliyet süreleri kısıtlı. Şoförlerimiz 1 saatte o şekilde ehliyet kaybına uğruyor. Bize sunulan projeye göre Van için çok büyük bir otogar. Yani burası, biz gittik bunu defalarca da söyledik kendilerine. Büyük bir otogar. Yani biz burada burayı ne ısıtabiliriz, kışın ısıtamayız, yazın soğutamayız. Yani Van için büyük bir otogar. Bir de yaptıkları bize yazana, şu an mevcut gördüğünüz yazıhanemizin cephesi nereden bakar 8-10 metre yerleşmiyoruz. Bize yapılan yazıhaneler 8 metrekare. Yani bu oturduğumuz alandan daha küçük düşünün. Burası bize küçük geliyor. 8 metrekare. Biz bunu da gidip kendilerine ilettik. Mevcut olduğumuz yer bizim için çok, bizden ziyade halk için, ulaşım için çok rahat bir yer. Ki yerimiz de geniş. Buraya bir yenilik de yapılabilirdi. Hatta yapılmasa da biz bu haliyle de istiyorduk. Çevre yol şuradan 1,5-2 kilometre. Otobüsler yine şehre girmezdi. Biz bunu da talepte bulunduk. Ama talebimizi dikkate almadılar. Tatvan'a giden bir yolcuyu düşünüyor. Buradan oraya gidene kadar, binene kadar buradan neredeyse Gevaş tarafında Tatvan'a ulaşıyor. Yani sıkıntılı. Bir de otogar oraya gittikten sonra hiçbir otobüs bu tarafa dönmez. Yani Gevaş'tır, Balaban'ıdır, köyleridir, ağırlık yolcunun olduğu bölge. Araba orada döndüğü zaman şoför ehliyetinden bir saat daha oradan kaybeder. Hepsi her güzergahında. Bu taraftan gelen yolcu da çok mağdur olur Gevaş tarafından. Onlar da ya buraya gelecekler ya kendi imkanlarıyla Tatvan'a falan geçecekler. Şöyle bir düşüncemiz var. Yani bir özel otogar düşüncemiz var. Yani kendimize ait yakın bölgelerde yerlerimiz var. Besvan'ın da bizim de.
Yani bir özel otogar düşüncemiz var. Yetkililere diyecek hiçbir sözümüz kalmamış. Yani biz bu taleplerde zaten bulunduk. Dinlenilseydik bizim taleplerimiz zaten olurdu ama dinlenilmedik. Yani otogarın standartlarını, şartlarını, yazıhanelerini bizden, yani biz onların kiracısı, yani ev sahibi bizdik. Bizden soracaklarına bizi hiç dinlemeden, işi hiç bilmeyen insanlarına da bu projeler verildi, yapıldı, edildi.
Yeni açılacak terminalin yeri bizim için müsait değil. İster istemez bizi etkilediği kadar seyahat eden yolcuları da etkileyecek. Hem maliyet açısından hem süre açısından. Bu süre açısından da otobüslerde kaptanların belirli saatlerde kullandıkları bir süre vardır. Bu ister istemez bunların kullanacağı süreleri de azaltacaktır. Bu bizim üçüncü bir şoförün ihtiyacına gideceğini gösteriyor. 2 yıl önce de bize dediler işte biz burayı boşaltacağız, yeni terminal açacağız. Burayı boşaltın dediler. Yeni gelen Sayın Valimiz bir süre bize dedi kalabilirsiniz, sıkıntı yok. Her nedense bu 2-3 ay içerisinde bir daha yeni terminal açılacak dediler. Kesin burayı boşaltacağız, yeni terminala taşınacağız dediler. Öyle bekliyoruz. Mesafe çok uzak. İster istemez ilçelerden gelen yolcular da etkilenecek. Bugün bir Gevaş'tan, bir Gürpınar'dan veya Başkale'den gelen yolcu şimdiki mevcut olan terminala rahat ulaşımı yapabiliyor. Ama buradan, yani eski terminalden yeni terminala kadar şu an 28 kilometrelik bir yol var. Bir de 28 kilometre gidecek buradan yeni terminala. Bu hem maliyet açısından seyahat edecek yolcular için sıkıntı yaşatacaktır. Bizim açımızdan da sıkıntı yaşatacak. Onun için biz istemiyoruz buradan taşınmayı ama maalesef taşıyacaklar. Öyle diyorlar. Şunu söyleyeyim, biz de kendi aramızda Vangölü Turizm'le büyük ihtimalle eğer anlaşabilirsek, tabii ki bu firma sahiplerine bağlıdır bu karar. Bunlar bu kararı verirlerse özel bir terminal açmayı düşünüyoruz. Şu an için %90'ı firmaların Gevaş Tatvan üzeri gidiyor. Erciş yolu üzerine taşınacak olan terminal Gevaş yol ayrımına kadar 47 kilometrelik bir yol. 50'yi de aşıyor belki de. 60'a yakın bir kilometre fark ediyor yani. Onun için sıkıntı. Yetkililerden bir beklentimiz yok. Daha önce de müracaatta bulunduk taşınmaması için ama maalesef karar aldılar, taşıyacaklarmış dediler. Biz de bekliyoruz artık. Verecekleri karara saygı duyacağız ama bizim de kendi düşüncelerimiz var.
Van bu otogarı hak etmemiş. Çevre yolu hala faaliyete geçmedi. Ondan dolayı hem millet mağdur olacak. Yerinden yapılsaydı Van için daha iyi olurdu. Daha güzel bir modern bir otogar yapılmasını istiyorduk. Ama bayağı uzağa gitmiş. Üniversiteye yakın olmuş olsaydı kampüs vardı. Mesela cezaevi servisleri vardı. Onlar da yararlanırdık ama bayağı 25 kilometre bir ileriye gittiğinden dolayı hem esnafı hem taksici esnafı hem milleti hem halkı mağdur edeceğinden çok sıkıntılı oldu yani. Şu anda biz yaklaşık olarak 14 araç günde 10-15 sefer çarşıya atıyorduk. Yani 250-200 liradan atıyorduk. Orada taksimetreyi açarsak şehir merkezine yaklaşık 1000 TL yazıyor. Bunda trafik çilesi bayağı olduğunu hepiniz de biliyorsunuz. Otogarda alırsak çevre yoluna gelirsek hatta 1300-1400 lira taksimetre yazar. Ama eğer biz ışıklardan gelirsek zaten 1-1,5 saat 2 saate yakın şehir merkezine ancak yolcuyu ulaştırabiliriz. Bu konuda bütün esnafı, bütün halkı, bütün şehir olarak toplu taşımayı da çok etkileyecek.
Otogarımızın burada Van ilinde çevre yoluna en yakın olduğu yer olduğundan dolayı buradan gitmesini istemiyoruz. Tabii bazı arkadaşlar bunu bilmiyor. Çevre yoluna uzak olduğunu biliyorlar. Çevre yolu otogara 3 kilometre. Buradan şu otogara 3 kilometre. Ama otogar şehir merkezine burada gittikten sonra uzak oluyor. İnsanımızın, halkımızın oraya gitme imkanı %100 fark eder. Ondan dolayı bizim otogarımızın burada gitmesini istemiyoruz. Bir yolcu olarak, bir vatandaş olarak gitmesini istemiyoruz.
Memnun değiliz. Şikayetçiyiz. Biz nasıl gideceğiz, nasıl geleceğiz, bu yetkililer bunu düşünmedi mi? Bir evrağı göndermek için biz 40 kilometre gideceğiz, 40 kilometre geleceğiz. Biz bunun için 1000 TL, 1200 TL yakın bir ödeme yapacağız. Bir yolcumuzu karşılamak için 40 kilometre gideceğiz, 40 kilometre geleceğiz. Bu hem zamanda kayıptır, hem de ekonomik olarak bir kayıptır. Örnek olarak aracı olmayan bir insan nasıl gidip gelecek? Otobüslerin buraya varış saatleri sabah 04 oluyor, 5 oluyor. Bu saatlerde şehir içi ulaşım olmadığı zaman bu insanlar nasıl ulaşım sağlayacak? 40 kilometre şehir dışında olmasının bir anlamı yoktur. Bu buradaki vatandaşlar için eziyettir. Öğrenci %500 etkilenecek. Bir öğrenci buradan kampüse araçlar vardı, dakika başı gidiyordu. Burada çıkıyordu, aracına biniyordu. Oradan araç olmaz zaman nasıl gelecek? Taksiye binecek. Taksi kaç lira yazacak? 500 lira yazacak, 600 lira yazacak, belki 1000 TL de yazacak. Havaalanı daha yakın. Havaalanı bilet fiyatlarında indirimli olduğu zaman mecbur havaalanı kullanacağız. Çünkü burada şehir dışında uzak olduğu için bizim gidiş gelişlerimizde sıkıntı yaşayacağız. Bu yolu kullanan bütün insanlar için bir sorun olacak, sorun teşkil edecek. Yani buranın olması bu şehir için daha güzel olacak. Öyle düşünüyoruz biz.